Kuzen, sağ ol. Sen olmasan bu halde giyinemezdim bile.
Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Sadece uyumak istiyorum.
Bu gece ben de burada kalacağım.
Gerek yok. Hem şimdi eve gitmezsen amcam seni merak eder.
Ben onu arayıp haber veririm ya.
Gerçekten gerek yok. İhtiyacım olsa kal derdim. Sağ ol.
İyi tamam hadi o zaman dinlen sen.
Konuştuklarımızı unutma. Ağzımız bir olsun.
Merak etme. İyi geceler.
Sana da.
Ne olursa olsun.
Aslı?
Daha fazla dayanamadım. Ya seni öyle görünce o kadar kötü oldum ki. İyi misin canacığım?
Ah!
Ay.
İyiyim canım. Kaburgamda bir ezilme var. Ve sen tam olarak oraya bastırdın.
Çok özür dilerim.
Hadi öp de geçsin.
Bu durumda bile.
Ama ne yapayım, çok ilgiye ihtiyacım var. Hadi.
Artık bakarsın bana.
Bakarım tabii. Lütfen bana neler olduğunu anlatır mısın?
Birkaç serseri önümü kesti. Para falan istediler. Ben de vermeyince saldırdılar işte.
Bu anlattıklarına inanacak değilim herhalde Burak. Niye yalan söylüyorsun? O partideki çocuk yaptı değil mi? Neydi adı? Gani.
Hayır.
Burak, hani birbirimize dürüst olacaktık? Lütfen bana doğruyu söyle.
Tamam. Sana her şeyi anlatacağım. Ama önce bir yanıma uzan. Sana sarılayım. Buna çok ihtiyacım var.
Acımasın.
Gel.